Yani Siem Reap tamamen turistik bir yer. Hemen hemen herkes İngilizce konuşuyor. Ben Vietnam'da böyle İngilizce konuşan o kadar görmedim yani. Sadece otelde çalışanlar İngilizce konuşuyordu. Buradaki herkes, yani otelde çalışanlar, otel, restoranda çalışanlar, yoldaki herkes İngilizce konuşuyor. Ama çok pahalı. Yani şöyle göreyim. Yani şu an yiyeceğim yemek 5 dolar. Yani gerçekten pahalı. Turisti muhtemelen seviyorlar. <laughs> Yani 3 gün için 200 dolar ayırdım. Düşünün yani. 200 dolar 3 gün için. Sadece şu an yiyeceğim yemek 6 dolar. Yani dolar burada değerli diye düşündüm ama işte bunlar da demek ki turizmin önemli bir gelir kapısı olduğunu anlamışlar. Vietnam gibi turisti seviyorlar. <laughs> Evet, biraz ilk izlenimim pahalı. Yani yemek konusunda biraz şansım olduğunu düşünüyordum. Kamboçya'da biraz da Vietnam'a göre biraz da ucuz olduğunu düşünüyordum ama yani evet, turistik yer burası. Biraz pahalı gibi geldi bana. Şimdi Kamboçya'daki ilk yemeğimi yiyeceğim. Kamboçyalıların geleneksel yemeği varmış. Amok adı verilen. Bu yemek çok farklı. Kamboçyalıların en çok yediği yemekler arasında domuz eti ve timsah eti varmış. Ben şimdi timsah eti deneyeceğim. Tadına bakacağım. <laughs> Tadı biraz böyle yani tavukla domuz eti karışımı gibi bir şeymiş ama ben tabii domuz etinin tadını bilmediğim için ilk defa deneyeceğim nasıl bir şey olduğunu. Çok değişik bir görüntüsü var. Gelince zaten göreceksiniz. İçerisinde Hindistan cevizi sütü, zaten Hindistan cevizinin içerisine gelecek. Hindistan cevizi sütü, acı biber, soğan, kabak, yumurta ve pirinç varmış. Ayrıca içerisinde timsah eti ve tavuk eti olacak. Çok ilginç bir yemek olacak benim için. Bakalım tadı nasıl. <laughs>
Thanks.
Okay, thank you. Evet, yemeğim geldi. İlginç bir yemek olacak. İlk defa timsah eti yiyeceğim. Tadına bakacağız bakalım. Evet, yemeğe başlıyoruz. Kamboçya'daki ilk yemeğim timsah eti.
Yani pek bir şey <laughs> anlamadım ama <laughs> şey var, çok köri sosu var içerisinde. Hindistan cevizi tadı geliyor. Tavuk da ben söylemiştim. Tavukla karışık yaptırmıştım. İlk yediğimden bir şey anlamadım ama belki bundan anlarım diye düşünüyorum bakalım. Evet, yiyoruz bakalım. Tamam bu tamam. İlk yediğim tavuk etiymiş. Evet. Tadı biraz tavukla dana karışımı bir şey yani tarif edemiyorum. Daha çok şeyi andırıyor. Tavuk etini andırıyor tadı. Biraz şey sert, böyle kayış gibi ağızda oluyor. Ah, excuse me. Şimdi tam anlamadım hangisi <laughs> timsah eti, hangisi tavuk eti. Şimdi şeyi görevliye soracağım. Okay, which one the crocodile meat? Because I ordered chicken and crocodile. I didn't understand which one. This is crocodile.
Yes, that is crocodile.
Crocodile, right?
Yes.
Okay.
<laughs> This one is crocodile and this one is chicken.
Because I didn't understand. This one chicken, right?
Yeah. Look like the white one is chicken.
Okay, this one crocodile.
Yes.
This is first time.
<laughs> It's good.
Yeah.
Yeah, because the taste of crocodile, some customers say like chicken and some customers say like pork.
Yeah, similar chicken. I never eat pork in my life.
Oh,
Because I come from Turkey.
oh,
Turkish people cannot eat pork.
oh.
And I don't know the pork meat test, but it is similar chicken, but little bit hard eating.
Yeah, yes.
Thank you.
Like pork, like the same like that.
Oh, really?
Yes. <laughs>
Thank you so much. Evet.
Benim gibi ilk defa timsah eti yiyen insanlar için şey diyor. Yani bazıları domuz etine andırıyor diyor. Bazıları tavuk etine andırıyor diyor. Ben tabii şey yemediğim için yani domuz eti yemediğim için domuz eti tadını bilmiyorum. Tavuğu andırıyor ama biraz dediğim gibi yemesi biraz kayış gibi, böyle ağızda böyle bayağı bir şey yapman gerekiyor ama lezzetli yenebilir. <laughs> Yani Kamboçya'ya gelenler yani mutlaka tatmalı diye tavsiye ediyorum. Ben şimdi yemeğimi yiyeceğim.